Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda kablosuz saldırı araçlarından Fern Wi-Fi Cracker'ı inceleyeceğiz. Hemen Kali Linux'a geçiş yapalım. Kali Linux iki bin on yedi nokta üçteyiz. Uygulamalar, kablosuz saldırılar bölümünden Fern Wi-Fi Cracker'a tıklayarak programımızı çalıştırıyoruz. Bu araç kablosuz ağlarda, e, kırma işlemi gerçekleştiren, kablosuz ağların şifrelerini tespit eden bir araç. E, aracın kullanımı için harici, eğer sanal makine üzerinde Kali Linux'u çalıştırıyorsanız harici bir Wi-Fi adaptörüne ihtiyacınız var. E, benim harici Wi-Fi adaptörüm var. Player sekmesinden Removable Device bölümünden harici e, Wi-Fi kartını connect yaparak bu Kali Linux sanal makine üzerinde açılmasını sağlamanız gerekiyor. Aksi takdirde burada Select Interface bölümünde ağ kartınızı göremezsiniz ve işlemi gerçekleştiremezsiniz. Hemen buradan V LAN sıfır ağ kartımı seçiyorum ve monitör moda alınmasını sağlıyorum. Monitör moda alındı. Ee, scan diyerek etrafımda bulunan kablosuz ağların taranmasını sağlıyorum. Hem web türünde, e, şifrelemeleri, yani etrafta bulunan kablosuz ağları tespit ediyor, hem de W P A olanları tespit ediyor. İki tane bulduğunu burada gösterdi bize. W P A'ya tıklıyorum. Etrafımda üç tane ağ var. Bu da boş ağ, isimsiz bir ağ. E, kıracağım ağı buradan seçiyorum ve buradaki Browse sekmesine tıklayarak, e, masa üstünde bulunan parola T X T dosyasının yolunu gösteriyorum. Aç dedim. Şimdi ben de, e, daha önceden kırma işlemi gerçekleştirdiğim için burada kayıtlı gösterdi ama şöyle yapabiliriz. E, burada database bölümünde kırılanları kaydediyor. Bunu tıklayıp sileyim. Sildim ama gene silmedi. E, önemli değil. İşlemi biz başlatalım gene. W P A bölümüne gelip buradan parola T X T dosyasının yolunu gösterdik. Ağımızı seçip, e, atak diyerek işlemi başlatıyoruz. Biz yes dedik, devam ettik. Aynı işlemleri tekrardan, e, başa alarak yapmaya başladı. Burada ikinci sekmede karşı kablosuz ağı, e, ağdaki kullanıcıları düşürmek için bir öldürme komutu gönderiyor. Karşıdaki ağdaki kişiyi düşürüp handshake yakalamaya çalışıyor. Üçüncü sekmede handshake'i yakaladı. Dördüncü, e, sırada Kaba kuvvet saldırısını başlattı ve sonuçlandı beşinci sırada ve şifreyi bize göstermiş oldu. İşte bu şekilde bir kullanımı var. E, programı açtıktan sonra e, bir word list'in yolunu göstermeniz, ağınızı seçip e, atak tuşuna basmanız yeterli oluyor. Gerisini program kendisi hallediyor. Oldukça e, kullanışlı bir program. E, Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.